Mide kanserinin tedavisi cerrahidir. Tümörün midedeki yerleşim yerine göre ve büyüklüğüne göre midenin bir kısmı veya tamamı mide çevresindeki lenf bezleriyle beraber çıkarılır. Kemoterapi ve radyoterapi ise yardımcı tedavilerdir. Bize sık sorulan sorulardan birisi, midemin bir kısmı veya tamamı alındığında ben nasıl yemek yerim, ben yaşar mıyım? Bu endişe tamamen yersizdir. Çünkü mide hayati bir organ değildir. Görevi gıdaları yavaş yavaş bağırsağa göndermektir. Bu nedenle midenin alındığı ameliyatlardan sonra yemek yeme alışkanlığının ve alınan gıda miktarının düzenlenmesiyle sağlıklı uzun yıllar yaşamak mümkündür. Sağlıklı günler dileklerimle.